Yetkin Yemenci. 10 yıldır Golden Bay Tour firmasının İzmir şubesinde yurt dışı turlar departmanı sorumlusu olarak çalışmaktayım. 1997 yılında İstanbul merkezli kurulmuş olan A grubu seyahat acenti belgesine sahip olan bir firmayız ve 24 yıldır hizmet vermekteyiz. Genel olarak yurt dışı gemi ve kara turları ağırlıklı olarak faaliyet vermekteyiz. Bunlara ilave olarak bir de kurumsal departmanımız var. Gemi ve kara turları departmanımızda bildiğimiz kruz turları ve nehir turları olarak toplamda 30'a yakın gemi firmasının Türkiye satış temsilciliğini veya satış yetkiciliğini yürütmekteyiz. Bu alanda da yine tüm dünyada turizm faaliyetlerinin yapıldığı birçok destinasyonlardan Avrupa'dan Amerika kıtasına, Avustralya, Yeni Zelanda'dan Alaska'sına ve egzotik adalara dahil birçok destinasyonda hem grup olarak hem de münferit olarak faaliyet göstermekteyiz.